Öncelikle selamun aleyküm. Değerli dostlar, tekrardan bir aradayız. Dediğimiz gibi, söz verdiğimiz gibi her zaman önceliğimiz kalitedir. Bizleri tanıyan biliyor. Herkese selamlar olsun. İyi kaliteli kuş arayanlar abi, boşuna kuş aramayın. Bakın bugün de Orhan abimin yanına gelmişim. Bakın kuşları yani bunlardır abi. Böyle bir kuşlarını Orhan abi, o beyazların da bu tarafa al abi bir görsünler. Böyle Orhan abimizin kuşları az ve öz kuşlarıdır. Kendi damızlıkları da ana, baba, dede, nine hepsi birazdan sizlere Orhan abimiz anlatacak. Üç soydur abi. Beyaz, Araplar, bir de miski, sabuni dediğimiz kuşlardır. Üç kandır. Bakın kuşları burada abi. Sadece kuşları bu kadar beyler. Çünkü kendisi hayatta kuşuna ne kan koyar ne kuşuna kan gider.
Evet.
Orhan abimiz zaten gerekli bilgiyi şimdi verecek. Amaç bir ön izleme olsun diye bir konuşma yapayım dedim. Her zaman önceliğimiz kalitedir. Her zaman diyoruz. Siz de emek veriyorsunuz, biz de emek veriyoruz. Kuş sahipleri de emek veriyor. Evet Orhan abi, şimdi senin kuşların burada abi. Bu kuşların ne yapıyor? Beyazların, sabunilerin, Arapların abi.
Baba, beyazlar ayrı bir kandır.
Evet abi.
Araplar ayrı bir kandır.
Evet abi.
Sabuniler ayrı bir kandır.
Evet abi. Beyazlardan başlayalım. Beyazların ne yapar Orhan abi?
Beyazlarım baba taklası bol.
Evet abi. Maşallah.
Uzun çıkar.
Evet abi.
Yani güzel gelir, güzel gider.
Evet abi.
Ne desem yalandır.
Evet abi.
Alan uçursun, telefonum veriyorum değil mi?
Evet abi. Tamam abi. Sen verin.
sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi telefonum.
Maşallah.
Burada.
Evet abi.
Kuşumu alan benimle irtibata geçsin. Bak arkadaş e, şeydir, arkadaş aracıdır.
Mezarçıyız abi. Evet abi.
Kuşun sahibi benim.
Maşallah.
Telefonum sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Helal olsun.
Kuşlarım burada. Kuşumun içine kan koymam.
Çek abi.
Beyazlarım onlardır.
Kart olanlar bunlar mıdır abi?
Evet, kartlarım onlardır.
Bu kepeziyle bu dişi.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Ataları. Evet abi.
Yavruyu örnek veriyorum. Ben bunu bu yazın uçurdum, geçen kışın yani.
Evet abi.
Bak bu kuşu uçurdum.
Evet abi.
Ben kıymadım.
Evet abi.
Ben bu kuşa kıymadım. Gösterdin mi baba?
Evet abi.
Heh. Bu kuşa kıy yani kıymadım uçurmaya.
Evet abi. Şimdi beyazların dedin ki bol taklalı, uzun metrajlı gider.
Evet.
Kaç sefer yapar Orhan abi?
Baba ortalama on yedi, on sekiz, yirmi arası.
Maşallah. Çok güzel abi.
on yedi, on sekiz, yirmi arası.
İdeal.
Heh.
Çok güzel. Bunlar beyazlarının yaptığı soylar.
Bunlar beyazlarımı yapar.
Tamam. Arapların Arapların ne yapar?
Bozlarım, Araplarım. Araplarım kupa kuşudur.
Maşallah.
Bak altını çizerek söylüyorum. Araplarım kupa kuşudur kardeş.
Evet abi.
Ee, alan adam özellikle benimle irtibata geçsin.
Evet abi. Tamam abi.
Kısacası iyi nefeslendirsin kuşlarımı.
Tamam.
İyi nefes heh, söksün, bana dönsün.
Söksünler. Tamam abi.
Kuşumda yapışma olmaz. Bir.
Evet abi.
Ondan sonra boş inme olmaz. İki.
Maşallah. Evet abi. Taklaları nedir abi mesela?
İçlerinde mesela içlerinde içlerinde çok havada kalıp ha nefeslidirler.
Nefeslidirler.
Çok havada.
Saat ortalama kaç saat gezerler abi?
Baba dört saat ortalama dört saat, yani ilk uçuşlarında dört saat, üç dört saat, sonra yavaş yavaş düşürürler.
Maşallah. Evet abi. Yavruluğunda üç dört saat geziler.
Aynen, aynen, aynen. Sonra yavaş, aynen, aynen düşürürler, düşürürler.
Eke olduktan sonra düşürürler. Onların takla sayısı, metraj sayısı, sefer sayısı nedir Orhan abi?
Baba bak, bozlarıma da güveniyorum. Beyazlarıma da güveniyorum.
Sabuniler. Evet abi.
Araplarıma da güveniyorum. Ben de üç kandır.
Maşallah abi.
Bir de üç kanın birleşmesidir.
Evet doğrudur abi. Heh, bir de birbirlerine kırdırmışsın.
Heh, birbirlerine kırdırmışım.
Evet abi çok güzel.
Mesela ben sıradan sağdan soldan kuş getirmemişim. Kesinlikle getirmem.
Yok seni biliyor abi, Allah var he.
Heh, benim kendi kuşlarımdır.
Doğrudur abi.
Mesela oradan Arap getireyim, oradan beyaz getireyim, uçurayım. İşte şey, ben de kendi kendi kanımda aşağıya biraz sonra ineriz.
Yok sende. Evet.
Bak şu an bu mavilerin kardeşi, bak bu mavinin kardeşi
Evet. Evet abi. Maşallah.
bir tane damızlıktadır. Dişi kardeşi damızlıktadır.
Ee, maşallah beyler.
Yedektedir. Araplarımın babası,
Maşallah.
Araplarımın babası yine aşağıda.
Evet abi. Onlar da ayrı yerde mahzendedir.
Heh, aynen, aynen.
Tamam abi anladım.
Benim toplam üç kümesim vardır.
Evet abi.
Üç kümeste, üç çüt o kümeste, üç çüt bu kümeste, üç çüt aşağıda.
Evet abi.
Kuşlarım bu şekildir. Yani başka kuş koymam içine.
Şimdi e, çok güzel abi. Numarana Allah var seni biliyor Orhan abi. Allah emeklerin boşa götürmesin.
sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Evet abi Orhan abi numarasına kadar veriyor, kendisini de tanıyoruz. Şimdi ben böyle bir konuya da değineyim Orhan abi. Senin bu Araplarla bu kara oğlanları, bu yavruları bize vereceksin zaten değil abi?
Evet, evet.
Biz...
Kuşlarımın yavrularının hepsini size veriyorum.
Peki senin bu Arap ile e, kara oğlanların abi bu kısaslı Araplarla ilgisi nedir abi sen?
Baba, kısaslının orijinali değil.
He. Onu da
Heh, dedeleri orijinaldi.
orijinali değil. Evet abi.
Bunları bunlarla girmişim.
Girmişsin.
Evet.
Peki niye girdin abi? Yani ne yapsınlar diye yani.
Baba şimdi oyun, oyun kuşu birbirine girer.
Evet abi.
Kısaslının orijinalini alamazsınız, kusura bakmayın.
Evet abi.
En kötü ihtimal kırk bin liradır.
Aynen abi. Daha önce getirmiştin bize.
kırk bin liradır. Heh. Bak aşağıda orijinal bir tane erkek var, onu size göstereceğim.
Evet abi.
Aşağıdadır. Burada da bak bir takım var.
Evet abi doğrudur.
Onlar da orijinaldir.
Arapları ne abi?
Ha, onlar da orijinaldir.
Evet abi. Arapları.
Onlar da orijinaldir.
Peki ben sana şöyle bir şey diyeyim Orhan abi. Diler ki bu kısaslı Araplar, diler ki kırdırıldığı zaman daha güzel oyun performans sağlıyorlar.
Onun için, onun için ben de şey yaptım.
Doğrudur.
Heh, aynen. Oyun kuşlarına kırdırmışım.
Anladım abi.
Bunların tarihlerini biliyorum.
Evet anladım abi.
Anladın mı?
Peki ben sana şöyle bir şey diyeyim.
Oyun kuşlarına kırdırmışım kardeş.
Orhan abi zaten Allah var. Yani gerçekten hani çok mütevazi değerli bir abisin.
Sağ ol baba. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun Orhan abi, misafirperverliğin de çok güzel.
Var ol. Var ol baba. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi Orhan abi sen bize sadece bu damızlık kuşlarının yeme düşmüş yavrularını mı bize vereceksin?
Evet. Ben kart satmam.
Evet abi biliyoruz sen satmıyorsun.
Satmıyorum kart. Satarsamsa iyisini bulamam.
Evet abi. Aynen abi.
Ben de toplam üç takımdır. bir, iki, üç. Toplam üç takımdır.
Aynen.
Bir de üç takımın birleşmesidir.
Beyaz, Arap, sabuni.
Heh.
Birleşmesi, birbirlerine uyması.
Bak beyazlarımdır.
Evet abi.
Araplarımdır.
Evet abi. Sabunilerin.
Püskürek ya. Püskürek bir de boz dediğimiz.
Sabun. Peki ben sana bir şey diyeyim abi. Bu e, biberliler abi neden gelmediler abi?
Bozlardan gelmedir kardeş.
He sabunilerden boz dediklerimizden.
Anneleri bak, anneleri budur. Anneleri bak orada.
He.
Anneleri orada.
Sabuni olan he.
Anneleri orada.
Anneleridir bu biberliler.
Heh. Dedeleri hakeza o erkek nerede? Püsküren getir.
He o çıkardığın püsküren erkek ha burada.
Bak al budur baba.
Ha burada abi aynen.
Dedeleri budur. Dedeleri budur.
Maşallah abi.
Dedeleri budur.
Evet.
Beyazların anne babası budur.
Evet abi.
Ee, mavilerin hakeza yine annesi. Bak o, o dişidir.
Sabuni.
He.
Heh, maviler.
Annesi bak. Anneleri onlardır. He. Anneleri onlardır.
Maşallah sabuniler düşürüyor abi.
He. He. He.
Değerli abilerimiz bakın gördüğünüz gibi e, Orhan abi bakın dikkat ederseniz bu biberileri de bu biberileri de sabuniler düşünüyor, düşürüyor. Altından sabun, e, biberi düşünüyor. Bir de maviler de abi düşüyor.
Beyazım da beyazım da bak kendim kanadını bağlamışım uçurmak için. He.
Evet abi anladım.
Ama kısmet, nasip.
Evet abi aynen abi.
Uçuramayacağım için kuştum. İngiliz atı gibi. Buyurun.
Evet abi Allah var. Kuşların kendini gösteriyor abi. Allah star etsin. Allah star etsin abi gerçekten.
Ama bak şahit olarak da bak bu dişim geçen sene uçurdum.
Evet abi.
Geçen sene uçurdum. Vallahi kıymadım kardeş.
Evet abi. Yok yok kuşları aman abi çakılmasın aman abi.
Ah, bir şey olmaz, önemli değil. Hayvandır.
Aman. Peki Orhan abi sen bir kümesin kapısını aç abi.
Uçurmaya kıymadım.
Bir kuşlar içeri girsin abi.
Evet.
Bize vereceklerini böyle bir belirleyek abi. Bir eş dostumuz da izlesin abi.
Baba bende hepsi kendi yavrularımdır.
Evet abi. Bir girsinler içeri abi. Girsinler abi içeri. Evet abi. Girsinler abi.
Öbür kümesimde çıkan yavrular farklı.
Evet abi.
Bu kümeste çıkan yavrular farklı. Yani ama buradaki yavruların hepsi o kümeste çıkmış.
Maşallah abi.
Sadece iki tane bu kümeste çıkmış.
Maşallah. Ha sen oradan yavruyu alıp buraya getiriyorsun uçum yerine.
Aynen. Burası, burası benim uçum kümesimdir.
Uçum, uçum.
Heh, uçum kümesimdir.
Şimdi e, e, Orhan abi, e, abi sen de bir yakınlaş abi. Biz bu kartonumuzu alakın abi biliyorsun. Sen bize vereceğin yavruları abi özellikle kriterlerini de söyle.
Evet.
Ne aldıklarını bilsinler abi.
Baba, İçeri koy onu da. Size vereceğim yavruların annesi budur. Bazılarının annesi budur. Ha, bu kuş ortada. Kuş ortada.
Orhan abi.
Abi.
Şimdi benim değerli abim. Gerçekten Allah emeklerini boşa götürmesin.
Tamam, teşekkür ederim.
Allah star etsin. Allah bereketini içine koysun. Allah var. Sen gerçekten güzel bir yetiştirici, güzel bir seyissin.
Beyaz.
Bu beyazları bize vereceksin. Beyaz soyundan bu dişi tanesi kanadını bağladığın, uçuma aldığın kuş.
Evet, beyaz. Büyüktür, evet. Büyük, büyük yavrular.
Büyüktür. Bir ağız büyükleridir abi.
Ha. Evet, bir ayak büyüktür. Evet, evet.
Dişi tanesidir, bellidir.
Aynen, aynen.
Bu dediğim bol taklalı beyazların soyudur.
Kardeş, ne desem yalan, numaram sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi. Uçurun görün.
Tamam abi. Başka üstüne bir şey demem abi. Ver abi. Başka da üstüne bir şey demem abi. Numarasını bir kenara yazın. Orhan abimizin uçurun görün diyor abi. Benim kuşlarım festival kuşudur diyor.
Ah, beyazlarım yine burada.
Maşallah. Maşallah. Hele ver abi ver ver. Allah star etsin.
Beyazlarım yine burada.
Böyle takkali böyle bir takım daha beyaz.
Beyazlarım burada.
Maşallah aynısı. Maşallah. Evet abi. Maşallah.
Mavilerim. Bakın bunlar bir kandır.
Bunlar da. Evet abi maşallah.
Ah.
Aman aman.
Bunlar bir kandır. Yeme düşmüşler.
Tamam abi.
Bunlar bir kandır.
Maşallah abi. Abi gerçekten Allah emeğini boşa götürmesin.
Sağ ol.
Çok güzel kuşlardır abi. Allah ısrar etsin.
Bak bunu da bunu da kendime ayırdım.
Böyle.
Bak kanadı bağlamışım. Sözde uçuracağım.
Ev uçuracağın kuş değil. Bunların
Kime nasip olmuşsa bu kuşa iyi dikkat etsin. Allah rızası için bu kuşa dikkat etsin.
maşallah. Evet abi maşallah.
Bu kuşa dikkat etsin.
Evet abi bunlar da mavileri. Tamam abi. Üç beyaz, üç mavi abi. Ver abi. Maşallah.
Kupa. Kupa kuşları.
Maşallah.
Kardeş, telefonum sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Maşallah.
Al burada. Bunlar özellikle bu kuşlar. Ha, bu, bu kuşlara altını çizerek söylüyorum.
Maşallah abi.
Bu kuşlar kalite kuşları.
Maşallah. Maşallah. Abi takla metrajı bunların nedir abi?
Baba uçuran, şimdi yalanla bir şey olmaz.
Tabii abi maşallah.
Uçurun, telefonum sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Maşallah. Tamam abi. Tamam, daha ben bir şey demiyorum.
Ne desem yalan.
Ben daha bir şey demiyorum abi.
Telefonum sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Daha bir şey demiyorum abi. Getir o zaman abi. Uçurun abi. Bakın diyor kupalı kuşlardır. Uçurun görün abi. Gel abi, he, gel abi gel. Bu biberiler abi.
Evet.
Maşallah.
Bunlar.
Bunlar sabuniden gelenlerdir değil mi?
Evet, evet.
Maşallah.
Arkadaşlar, abi kuşlara dikkat edin.
Ver abi. Maşallah. Maşallah abi. Allah emeğini boşuna götürmesin. Vallahi gerçekten emektir abi. Allah ısrar etsin. Öyle bunlar da biberiler de sabuni soyundan gelmedir, bilginiz olsun.
Miskilerden düşmedir. Bu kuşları uçurun görün.
Evet.
Görün.
Tamam abi.
Uçurun görün.
Maşallah.
Bunlar. Çünkü yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Maşallah.
Kısa çıkar. on on beş yirmi metre çıkar ama en az üç saat dört saat havada kalır.
Maşallah.
Bak bunlar özellikle bunlar. Kısa çıkar, on on beş metre çıkar, yirmi metre çıkar ama üç saat havada kalır. Nefesli, güneşli yazın sıcağında da uçurabilirsiniz. Diyarbakır'ın kırk derece sıcağında uçurun ve görün.
Maşallah. Maşallah. Allah ısrar etsin.
Bak bunlar kısa çıkar. Kısa çıkar. on, heh, on, on beş, yirmi.
Nizami oynarlar. Evet abi.
İşlerinde yirmi beşi devren de olur ama on, on beş, yirmi. on, on beş, yirmi alır.
Sefer sayıları kaç tane yaparlar?
Baba ben on yedinin altına düşen kuşu beslemiyorum.
Maşallah.
Güzel. Ee, yavruluklarında üç saat, dört saat uçarlar ama kalktıktan sonra yavaş yavaş düşürürler.
Maşallah. Maşallah. Evet abi.
Kaç saate düşürür? Ortalama bir buçuk, bir, bir buçuk saate düşürürler.
Evet abi.
Ortalama.
Maşallah abi.
Yine söylüyorum bak arkadaşlar.
Bu kuşu alan arkadaşımız. Erkek yavrudur. O buradadır. Uçurun görün.
Maşallah.
Ne desem yalan. Telefonum gerçek. sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Güzeldir abi. Allah star etsin. Kuşları gerçekten güzeldir. Hepsi birer emektir. Abi başka söze gerek yok.
Bu kaşlara da dikkat edin. Allah için. Bak bunlara da dikkat edin. Bunlara da. Yani hepsi birbirinden elim gitmiyor. Ne yapayım mecburi.
Allah razı olsun abi.
<laughs> Ya sağ olun.
Bize de gel verdiğin için çıkarıysa maksat bizim mezar tutulsun diye abi. Evet abi.
Uçurun. Görün arkadaşlar.
Çünkü bize dediler abi yavru mesela yeni yetişmiş yavruları isteyenler vardı. Bize dediler abi getirin biz burada uçuralım diye.
Evet.
Biz de o yüzden seni seçtik abi. Çünkü senin kuşlarına Allah ve emek verirsen senin kuşların bellidir.
Baba şimdi yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Evet abi. Doğrudur abi.
sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Allah star etsin. Tamam abi. Tamam abi. Gereken işler gel abi böyle bir çek abi. Gel bu gel bu ciciklerimizi bir çek ciciklerimizi maşallah.
Bak bu yavrular kendim kendime uçurmak için aldım.
Allah razı olsun abi.
Heh, uçurmak için aldım.
Sağ olasın.
Kime nasip olursa bin hayrını görsün. Yalnız numaram sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Tamam abi.
Sen mezatçısın baba.
Tamam abi. Tamam abi.
Sen benim kefilimsin. Ben de kendi kefilimim. Kuşlarımı uçurun ve görün.
Tamam abi. Tamam. Benim abilerim daha ne desin? İkide bir numarasını söylüyor. Diyor abi uçursunlar beni arasınlar. Bunun üstüne ben laf da tanımam. Başka bir şey de demem. Yeni yeni uçma hazır.
Bir de damızlık kümesim de buradadır kardeş. Bak damızlık kümesim böyle.
Abi o kuşların isimli var.
Ben heh, heh, tamam.
Ben diyeyim hani rahatsız olmasınlar abi. Ben diyeyim rahatsız olmasınlar.
Da, benim bu uçum kümesimdir arkadaşlar. Ama e, asıl damızlık kümesim burasıdır.
Damızlık yerin burasıdır abi. Burada yavru alırsan buraya getirirsen.
Heh, heh, aynen.
Doğrudur abi.
Damızlık kümesim burasıdır.
Evet abi.
Taklacı şey, küreklerin arasında toplam üç tane, üç çift kuşum vardır.
Evet abi.
Beyazlarım vardır. Boz, miski, püskürenk dediğimiz.
Evet abi.
Bir de Araplarım vardır. Diğerleri onların çıkışı yani. Üç takım kuşum burada, üç takım burada, üç takım da aşağıda yedektedir.
Evet abi. Abi fazla söze gerek yok.
Başka bir şey.
Gerekeni dedin abi.
Baba dedim aynen, aynen.
Alan bir hayrini görsün.
Aynen.
Senin de emeklerine sağlık.
Sağ ol baba.
Uçurun, dönün Orhan abimize.
Aynen.
Bir görün. Ne yapıyor, ne etmiyor. Eksik fazla. Arayın kendisine söyleyin.
Hah, kuşlarımda da hastalık yoktur.
Numarasını on seferdir tekrarlıyor. Evet abi.
Bakın arkadaşlar. Ben sizden önce bitki suyu kaynattım, verdim hayvanlarıma. Heh, heh.
Maşallah. Allah var, emek verirsen abi.
Yemim de yani kaliteli yemdir.
Evet abi. Yok sen bakıyorsan Allah var.
Kuşlarıma bakıyorum.
Evet.
Kuşlarımı kim alırsa kuşlarımın sonuna kadar arkasındayım.
Evet abi.
Yani sonuna kadar yapışsa arası beni desin ki yap, bak kuşlarımda yapışma olmaz.
Bitti abi o kadar. Evet abi.
Ama hayvandır. Biraz kısa çıkabilir.
Evet abi.
Ama işlerinde uzun çıkan da vardır.
Evet abi.
Dediğim iki tane kısa çıkar. on on beş yirmi metre arası.
Evet abi.
Heh, on on beş yirmi metre.
Yeterdir abi.
Ama diğer kuşlarım yirmi beş yirmi yirmi beş çıkarlar.
Evet abi.
Çıkarlar. Diğer kuşlarım çıkarlar.
Başka söze gerek yok.
Yok baba başka.
Alan bir hayrini görsün.
Dediğim gibi numaramı tekrar veriyorum. sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış bir yetmiş iki yirmi yedi.
Tamam abi. Olay bitmiştir.
Numaram budur.
Bunun üstüne de ben laf tanımıyorum abi. Allah razı olsun. Allah emeklerini boşa götürmesin.
Alan bin hayrını görsün. Ben kendime ayırmışım. Size nasip olacak.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Bizi kırmadın. Abi sürekli yavru isteyenler var.
Teşekkür ederim.
Özellikle bize yavru isteyenler, alın size yavru. Uçurun ve görün abi. Başka söze gerek yok.
Evet.
Numarasını on seferdir veriyor abimiz. Başka söze gerek yok.
Ben bu evi sırf posta kuşu yarıştırıp uç, hava kuşu biz, e, uçurmak için bunu aldım.
Evet abi.
Postadan vazgeçtim.
Evet.
iki bin dokuz şampiyonuyum aynı, aynı zamanda.
Evet abi.
Diyarbakır Posta iki bin dokuz şampiyonuyum aynı zamanda. Yani kısacası bu kuşlara emek verirseniz siz de birer şampiyon olabilirsiniz.
Eyvallah abi. Fazla söze gerek yok.
Emek, emek, emek arkadaş.
Evet abi. Her zaman emektir.
Aynen, emek, kesinlikle.
Senin verdiğin gibi maşallah güzel yavru alıysan.
Emek, emek verirseniz karşılığını alırsınız.
Evet değerli abilerimiz.
Dediğim kuşlar bakın kupa kuşlarıdır. Kısaslarım, Araplarım yani.
Evet abi.
Orijinal değiller ama kırdı, kırdırmışım.
Kırılmış.
Ama nelere kırdırmışım? En iyi kuşlarıma kırdırmışım.
Evet abi.
Miskilerime kırdırmışım. Püskürenklerime kırdırmışım.
Evet.
Yavru almışım. Kendim uçuramadım. Siz bin hayırlı görün.
Evet abi. Beyazların bol takları.
Beyazlarım kesinlikle uçurun görün arkadaş.
Tamam abi. Tamam abi.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Aynen abi. Fazla söze gerek yok. Gerekeni söylediniz. Abi YouTube Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan. Kalitenin tek adresi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Bakın ben bu bakın ben bugün paylaşacağım bunları. Ben bugün paylaşacağım bunları ama bugün benim işim var. Benim işim var. Ben e, gitmem gerekiyor. Ben bugünden paylaşacağım. Yarın Cuma günü akşam saat dokuzda. Bakın Cuma günü akşam saat dokuzda. Bugün Perşembe, yarın Cuma. Ben birazdan bunları paylaşacağım. Siz şimdiden bunları bir izleyin. Gözünüze kestirdikleriniz varsa böyle bir kafanızda tutun. Yarın Cuma akşamı saat dokuzda. Herkesi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli abilerimiz.